Merhaba arkadaşlar, kırk yıllık Minecraft'ın bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Emre ve başladık. Of ya, hiçbir şey alamadım. Şu lagdan nefret ediyorum ya vallahi. Ve evet arkadaşlar, size bir e, sürprizim var. Ve gerçekten güzel bir sürpriz. Gel gerçekten. Ve evet, Optifine kullanacağım bundan sonra. Kasmasının sebebi Optifine değil tabii ki, server kasıyor. Ee, umarım kasması en kısa sürede geçer. Aha. Aha tamam. Evet, birileri ölmeye başladı bile. Oo, buralar full Türk ayrıca. Yani tamamen Türk doluşmuş. Vallahi Türkler her yerde diyebiliyorum. Başka bir şey de diyemiyorum. Ama orada adam yok değil mi? Heh. Evet. Söyleyeceğim dur. Yok, öleceğim diyor. Ölürse ölsün vallahi. Neyse, boş verin. Ee, o güzel. Güzel bir setimiz de oldu artık. Ee, sustum bu arada, özür dilerim. Aha, chest var şurada. Aman aman, çok yanlış atladık ya. La oğlum ya. Dur şuradan bir şey kırarız. Aha, bir chest burada. Oo. Tier iki çıktı. Aa, chest şey kıramıyoruz. Bir de kılıcımız olsa ne ala. Tek bir pusulamız var. Aha, orada adam var. Evet, orada bir adam var. Hemen kaçmanın vakti. Shit ya. İşte böyle Optifine'de gerekli zamanlarda kullanırım diye yükledim. Bir chest daha. Huh. Hiçbir şey çıkmadı ya. Yukarı çıkma, orada adam var ya. Of, öleceğim ya. Geber vallahi ge geber. İki saattir ölüm mü ölüm mü diyor. Geber yani, geber, ben ne diyorum sana. Şimdi aha, lütfen bir kılıç. Oo tamam, bitti. Bundan sonrasını bana bırakın gençler. Vallahi bırakın ya. Neyse.
Oba, orada bir chest var. Aman tier iki diye tahmin ediyorum. Ah, kötü öldük. Bak ben düşerek öleceğim. Aha adam var. Çok muhteşem bir yerde öldük hani. Adam nasıl? O da bizim gibi. Elinde bir şey var mı? Ha, tavşan koşuşu. Aa. Ee, canımız dol, dol, dolmayacak. Ha, doluyor da. Hı, şimdi şimdi dolmayacak işte. Şu adamı bir umutla kesebilir miyim sizce? Uf, canım da azaldı. Aha, gördü beni. Çok yanlış bir hareket yaptım şu anda. Onun merhametine kaldık. Yani. Oba, adam geliyor arkadaşlar. Çok yanlış bir şey yaptık ya. Ama neydi? Pes etmek yoktu. Ama adamla öyle bekleyeceğiz. İnşallah yemeği vardır. Tabii ki vurursak. O da ayrı bir mesele. Ya bir takılma artık ya. Bak bak bak. Vallahi ölmeyi riske almak tabii şey. O adam da canı azaldı. Aldık. Oba oba oba. Hadi bir yemek ya. Bir yemek abi ya. Valla. Aha, of of of. Abi sıkıntı yok, devam. Şurada elmaslarımız da var. Dört elmas. Çok süper ya. İşte bu. Şöyle şunu çıkar, şunu al. Evet, bu kadar. İyi, iyi, güzel bir risk aldık arkadaşlar şu anda. Aha dur. Tamam, şunları da atalım. Arkamdan adam gelecek diye var ya, mahvoldum ben. E hadi bir ay ya. Ulan şey, şey çıktı. Bir ay hani abi. Aa, oltamız var. Yayımız olsa ne hala. Ne, şu L ne demek? Kısaltılışı ama bilmiyorum ne, ne demek olduğunu. Devam edelim. Var da epik şarkı olmadan ilk defa video çektim. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Ha neyse. Heh. Şimdi en yakın adam bize kırk elli bir. Oha, adam bizim dibimizde şu anda. Hadi adam bizim dibimizde şu anda. Şu chest'i de alalım. Bir şey çıkmadı.
Aha Eren adamımız. Oradaki değilmiş. Ne yapacağız? Şuraya yapacağız. Ay. sekiz otuz üç Baran yüze. Ya bunlar neden hepsi Türk ya? Garip vallahi. Türkler iyi sarmış en azından İngiliz serverlarını. İngiliz değil de yabancı serverlarını iyi halletmişler. Bunların onları tebrik ediyorum. Evet şimdi şuradan girelim. Adamımız burada herhalde. İsmini görmeden girdim. Çok tehlikeli bir şey yaptım şu anda. yirmi dokuz blok ötemde. Aman! Evet, adam. Aha, bize doğru mu geliyor? Şu an ben ondan uzaklaşıyorum. Çünkü gereksiz bak şuraya. Evet, kıl olacaksınız şu anlık. Aha. Oba. Aa, inşallah bu adam gelmez vallahi, elimde şeyle dur duruyorum. Baran bizden tırstı herhalde, bayağı bir kaçtı. Hop, altı elmas. O rejenerasyon iksiri. Eğer böyle bir şey görürseniz kesinlikle bilin ki bunlar chest yani. Sırf kandırmak için yapılmış ama chest yani abi bunlar. Ah, şunu, şunlara da bakalım. Bir, bir dakika, siz şu anda çok rahatsız oluyorsunuz sesten. Ben de rahatsız oluyorum. Ha. Hala mı rahatsız oluyorsunuz oğlum ya? Şunu kapayın. Yani ben hissediyorum oğlum bunların rahatsız olduğunuzu. Şunları almak istiyorum. Şunu al. Heh, çakmak. Tamam, güzel. Hadi şunlara bakalım. Oo, aslında buralar çok hoş ya. Şunu yukarı çıkacağız. Başka da bir şey yok. Şimdi en yakın adama bize bakalım. O Mertingo bize yaklaşıyor. Evet, şu anda o da koşuyor. Gelsin bakalım. Ama yalnız bunlar iki kişi. Evet, şu rejenerasyonu içeceğiz.
Kaçıp öyle de alacağız. Birini aşağı attık. Buna da vuruyorum. Oba, yalnız bunda çok süper hack var. Ee, yaptığın hack'ten, yani hack mi acaba bilmiyorum. İlk rejenerasyon içmişiz. Adamın uzun hissi çok güzeldi yani. P V P modu. Kaybol. Tamam, bunu aldık. Bunu aldık. Of ya, yalnız bir vurursa ölürüm. O yüzden şöyle taktiksel olarak kaçacağız. Bunu da peşimden geliyor ya. Oba, çok süper peşimden geliyor bu. Kaçmam lazım. Oh, çok güzel yaklaştı. Ana. Çabuk ye. Ye kaç, ye kaç, ye kaç. Oo, adamda yay var. Evet, sonumuz geldi gibime geliyor artık. Aa, vurma. Noob. <laughs> Kaç. Kaç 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 kaç. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Kaç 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 kaç. O iki elmas. Kaç? Sekiz elmas. Allah, buradan topladığımız kadarını topladık ya. Ye artık ya. Ye. Oh, yarasın koçuma. Tamam. O yay da varmış bizde. Tamam, çok iyiyiz. Şimdi gidip adamları bir karşılayalım. Oo, biri daha öldü ve bir hmm, dakika kaldı. Evet, bir, bir Türk birine ihanet uygul işte ihanet yaptı gibi geliyor. Ya da yapmamıştır. Bilmem artık. Şöyle oba, şimdi bakalım ne, neyimiz var neyimiz yok. Evet, kırk saniyemiz kaldı ve ben bir şey yemiyorum. Canımın dolmasını da istemiyorum herhalde. Ama var mı? Var mı? Yok. O üç gün ban yiyormuş report yapınca. Evet, süper diyor. Ve bu arada şöyle bir şey var. Gerçekten report edin yani, bunu yapın ya. Bilmem artık M C S G'de misiniz? Report edin yani, bu kadar hiç zor değil bunlar. Yapın şunu yani bu arada. O adam orada başladı. Şimdi yaylama vakti. Of, çok süper koşuyor ya bu adam.
Of. Oo, ben kazandım. Ben kazandım. Evet. G G. Sohbet mesajı gö- gönderilemedi. Ben kazandım arkadaşlar. Gerçekten güzel videoydu, şu anda nerede olduğumu da bilmiyorum. Görüşmek üzere, bunu atarım yani. Ee, bay bay diyorum. Görüşürüz. Oha lan, iki yüz elli F P S'deyim şu anda. Bay bay.